Kabulel a'malu, amelin kabulüdür. Ve bereketü fil rızkı, rızkın bereketidir namaz. Ve rahatu fil bedeni, bedenin rahatıdır. Yani bir insan namazını kılarsa bedeninde bir manevi bir huzur olur diyor. Ve silahu alel a'dai, yani namaz nedir? Düşmanların üzerinde silahtır. Yani şeytana ve kerahatihi ve kerhatü şeytan ve şeytanın meşakkati ve zahmetidir. Bir yani şeytan aleyhine namaz kılan bir insandan yani meşakkat ve zahmet görür. Yani onu namaz, o şeytanı çok üzer. Çünkü kişi namazı duracağı zaman melekler ya Rabbi bu kulum sana yöneliyor. Günahları var. Günahlarını alayım mı der. Melekler de Allah emreder, kulum bana günahsız olarak dönmesi için üzerindeki günahlar alınır. Bekler. Selam vermesini bekler melek. Selam verdiği zaman ya Rabbi hani namazdan çıktı, huzurundan çıktı, günahları yükleyeyim mi? Ben Allah buyurur ki meleklerine, ben günahlarını aldığım kulun günahını tekrar yüklemekten haya ederim. Hani silin o günahları. Hani Efendimiz buyuruyor ya, sabah namazı kıldın, öğle namazı kıldığın zaman sabahla öğle arasındaki günahı sildirirsin. Nasıl oluyor? İşte Allahu Ekber derkenim melekler günahları alıyor. Öğleden ikindiye kadar savuşturdun. Aynen öyle. Yatsı namazında da kıldın. En son kapanışı neyle yap diyor büyükler. Efendi Hazretlerimiz 27 İhlas-ı Şerif okuyun diyorlar. Ne niyete? Eğer 27 İhlas-ı Şerif okursanız bu ümmetin Muhammed'in kalbi İslamiyet'i yumşasın, yumuşar. Sözün tesirli olur. En sonunda bu biraz bana ağır gelir diyorsa kapanışı diyor istiğfarla yapsın diyor. Yani estağfurullah, estağfurullah ya Rabbi, hani oldu yatsı namazından sonra yine bir günah düştüysem kapanışı istiğfarla yapsın.